İnsanların yoğun olarak kullandığı bölgeleri tercih ediyorlar.
Her caminin önünde 2-3 tane var.
Her marketin önünde, her çarşıda, her yer, pazarda.
Her yerde karşımızdalar.
Hepsinin ağzından hep aynı kelime dökülüyor. Allah rızası için.
Allah rızası için dediği zaman elin ayağın kesiliyor. Yapacak bir şey yok.
Allah rızası için deyince veriyoruz.
Erzak al, Allah rızası için. İşte çocuğumu aç, çocuğuma mama al.
Konya'da Ramazan ayı ile birlikte dilenci sayısında da ciddi bir artış söz konusu.
Ramazan onların hassas zamanı.
Öyle ki her sokak başında, cami önlerinde, otobüste ve tramvayda dahi bir dilenciye rastlamak mümkün.
Adet haline getirmiş bunlar.
Ramazan'da bazılarının mesleği haline gelmiş bir şey.
Ramazan olmasa da çok yani.
Özellikle cami önlerini ve ara sokakları mesken tutuyorlar.
Utanmazlar! Işıklarda siz dileniyordunuz az önce. Bir de gittikleri arabalara bak. Köpek bile sizi havlıyor be. Yuh size! Püh püh!
Ya ben dükkana gelenlerin %99'unun yani ihtiyaç sahibi olmadığına eminim, yani öyle söyleyebilirim.
Banka hesaplarına bakın, yani bizlerinkinden çok çok fazla hesap var.
Ya yaşlı oluyorlar ya da yanlarında mutlaka bir çocuk bulunduruyorlar.
Bazen bulmaya çalışıyoruz. Özellikle çocuklar falan dayanamıyoruz ama.
Ya ekmek parası istiyorlar, ya otobüs parası istiyorlar.
Kendilerini engelli ya da sakat gösterip mağdur görüntüsü içinde vatandaşların duygularıyla oynayan dilenciler dini de istismar ediyor.
Konya Selçuklu Otogar civarında özürlü taklidi yaparak milletin duygusunu sömüren bir dilenci. Bakın şimdi toparlayarak geçecek. Sağ elini de böyle bir özürlü gibi yapıyor. Normalde sağ elini falan çok gayet rahat kullanabiliyor.
Ama o insanların sömürüsü de onların vebali.
İş yerleri dışında mahalle aralarına da giren dilenciler kapı kapı dolaşarak vatandaşları evlerinde de rahatsız ediyor.
Kapıya
Eve kadar 9. kata çıkıyorlar. Çocuğum açıyor açtı geliyor, ne yapacaksın kuzum?
İnsanlarımızın vicdanına kalmış.
Ve belediyenin kesinlikle el atması lazım o işe.
Duruma ilişkin bir açıklamada Türkiye Sakatlar Derneği Konya Şube Başkanı Ahmet Mıhçı'dan geldi.
Bizim Konya'da da aynı şekilde engelliler adına dilenenler var. Bunlar bizim için çok bizi gururumuzu kırıyor. Bizler dilencilikten değiliz.
Ramazan ayını fırsat bilerek engelliler adına para toplayan dolandırıcıların ortaya çıktığını belirten Başkan Ahmet Mıhçı, usulsüz para toplayanlara karşı dikkatli olunmasını istedi.
Sokak sokak gezerek biz engelliye tekerlek sandalye alacağız. Biz engelliye akülü araba alacağız. Engellinin şu ihtiyacını karşılayacağız gibi söylemlerle para topluyorlar. Böyle olunca bizim de engelli camiamızın hiçbir bu şekilde ihtiyacı yoktur. İhtiyaçlarımızı karşılayabiliriz.
Yani piyasada biz de duyuyoruz Sakatlar Derneği adı altında para toplanıyor diye. Ancak bunun gerçekle alakası yok.
Biz Türkiye Sakatlar Derneği'nden geliyoruz. Engellimize araba alacağız. Bağış topluyoruz diyen insanlara lütfen inanmasınlar.